Tsunami başlıyor.
Evet canlar, bugün küçük bir dalga olarak başlayacağız ve sonunda devasa bir tsunami olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Birinci bölümden başladık canlar, küçük bir dalgayız. Bak buralar buralar buralar, hop ye ye gideceğim.
Biz minicik bir dalgayız.
Birazdan büyüyünce tekne falan da yiyeceğim diye düşünüyorum. Şimdi yiyebiliyor muyum? Allah, yiyemedim. Tamam.
Çarpıp çarpıp geri dönüyor.
Şu an yiyemiyorum canlar. İnsan falan da yiyeceğim. Bak kaç. Kaçma geliyorum. İnşallah yiyebiliyorumdur. Kaçma geliyorum. Denize nereye kaçıyorum? Buralar benim şeyim.
Veya arazim.
Dalgam. Bu benim arazim. Nereye kaçıyorsun? Hop. İnsan değilim.
Aa. <laughs> Ağaç yiyemiyor.
Güzel bak, kum yiyince ekstra bir şeyler vermiyor ama ağaç yiyemiyorum. Kumun üzerindeki... Ay, yiyebiliyorum.
Aa, yedik.
Çünkü seviye iki dalga oldum. Artık teknede mi yiyebiliyorum acaba?
Büyüdük artık biz. Bence tekneyi de yiyoruz. Ay yemeden bir.
Yiyemeden bitti oyun ya. <laughs>
Tamam olsun.
İkinci bölümde bakarım canlar. Mesela ada daha da büyüdü. Her bölümde adaya yeni şeyler ekleniyor.
Ee.
Adalar daha da büyüyor. Güzel. Burada yiyecek bir şey kalmadı. Mesela gidiyorum. Daha ikinci seviye değilim. Bunları yemeye yiyemiyorum.
Ay.
Tamam ya, küçük dalgayım da biraz sonra görüşürüz.
Girişi de yiyemiyoruz.
Şu an bir şemsiye memsiye insan mimsan yiyeyim geleceğim. Burada insan yok.
İnsan mimsan yok burada.
İkinci seviye oldum, şu an her şeyi yiyeceğim.
Ee, ağaçlar yedikten sonra biz çok hızlı büyürüz.
Şu an var ya. Aynen. Ağaçlar zaten canlar aşırı hızlı büyütüyor. Süper. Büyük gemi geldi. İnsan var iki tane.
Ee,
İnsan yiyeceğim önce. İnsanlar kaçmadan adadan.
ne güzel oynuyorlar ya. Çıp çık çıp çık çıp çık çıp çık çıp çık çıp çık.
Seni var ya buradan yakalayacağım. Aha, yakaladım. Çit yiyebiliyor muyum? Çit falan da yiyebiliyorum. Direkt ikinci seviye oldum.
Büyüdü.
Büyük gemi yiyebiliyor muyum acaba?
Hayır şu an.
Üçüncü seviye oldum.
Şu an yiyorsun.
Aa, ağaç dalga için en iyisi. Şu an yiyorum. Dur seni de yiyeceğim. İnşallah bitmez.
Oho. Yani en güzel yiyecek
Şu an bir minik tsunami sayılırım.
minik mi? Üçüncü seviye.
Büyüğüm de ya. Ağaçların seviyesine falan ulaştık canlar. Bir farklı şeyler yapabiliyoruz. Ona da bakacağım birazdan. Güzel, ada değişti. Mesela adada ev falan var artık. Güzel.
Ev mi?
Yani baraka.
Nere hani?
Biraz önce baraka tarzı bir yer var. Baksana orada.
Yedin mi?
<laughs> Yemedim, yiyeceğim birazdan.
<gasps> Yedin mi? Ne yaptın bir göreydim.
İkinci seviye oldum canlar. Buradan giderken hazır teknelerdeyim. Her biri mesela farklı bir puan veriyor. Bak bu dört puan veriyor.
Dört, iki, üç.
Ev yiyemiyorum. Sen daha diyor, sen hayırdır diyor.
Ağaç yiyorsam ben büyümüşüm demek.
Aynen, ağaç yediğin an olay çözülüyor. Bunu yediğim zaman zaten artı on verdi. Ağaç kaç veriyor? üç.
Oo, üç.
Aslında yani o kadar da vermiyormuş. Bunu yiyebiliyor muyum?
Ağaç, ağaçlar veli nimetimiz.
Ağaçlar çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Anında büyüyoruz.
<laughs> Güncelleme diyor canlar. Aa, hareket hızını arttırabiliyorsun.
Çok iyi.
Arttırdım. Arttırdım. yedi hareket hızımız var artık. Daha hızlıyız.
Kaça biz geldik.
Süper.
Kimse bizden kaçamaz.
Artık daha büyük yerlere geçtik.
Ay, kafamızı vurduk.
Ağaçlar da değişti.
Önümüzü göremiyoruz.
Kafamızı vurdu. Ay, geçemiyorum ki buralarda.
Ne çakıl yiyoruz, ne toprak yiyoruz, ne ağaç yiyoruz.
Ben ne yiyeceğim ya? Ben ne yiyeceğim burada? Güzel. Ağaç yiyebiliyorum.
Ama yazık bize.
Ağaç yemeye başlayınca dediğin gibi olay çözülüyor dostum. Çünkü ağaç yerken böyle aradan her şeyi yiyebiliyorsun ya. Süper. Şurada bir Gitti.
Ay çok hızlı büyüdü.
Bence de çok hızlı büyüdük. Artık canlar böyle daha büyük yerlere falan geçeceğiz sanırım. Güzel. Evlerin falan olduğu yerlere geçebileceğiz mi merak ediyorum.
Tabii önce önce yerdekileri, samanları falan.
Güzel. Aynen. Önce bir küçük dalga olduğun haddini bileceksin. Dalgaysan bile haddini bileceksin dostum.
Sen önce kendini bileceksin, sonra gemiyi yiyeceksin, ne bileyim.
<laughs>
<laughs>
Güzel güzel. Aa, taşlar da bayağı veriyormuş biliyor musun? Taşlar artı yedi verdi. Mesela bak bu artı on veriyor. Bu çok veriyor.
Nam yedik.
Güzel güzel. Zaten dediğin gibi ağaçlara maaşlara gittiğimiz zaman olay bitiyor.
Nam.
Üçüncü seviye dalgayım.
Ça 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 ça.
Hop. Geçemeyeceğim sandım.
Ben bir gemiyi yiyelim de sonra gidelim diyordum.
Güzel. Bak bayağı büyüdü mesela. Şu an farklı farklı haritalara gidiyoruz. İnsanlar falan burada voleybol oynamış.
Şurada
İnsan yok bayağıdır.
voleybol topu falan var.
Değil mi? Aa, gördüm bir tane. Güzel.
İnsana bakacağım diye sürekli kafanı çarpıyorsun bir yerlere.
Ya küçükken çok zor ya. Şimdi siz görürsünüz.
İşte küçükken de hep böyle kafalarını falan vururlar.
Ay. <laughs> Küçükken hayat çok zor. Hadi kaç, nereye kadar kaçacaksın? Hadi seni yemeyeceğim.
Dalganın küçüğü sevilir.
Kaç, nereye kadar kaçacaksın? Hadi bir geziyorum şurada.
Ağaçların arasına. Nam gemiyi de yedik.
Nereye kadar kaçabilirsin acaba ya?
Evini, barkını, gemini, dağını, taşını, her yerini yedik. Nereye gideceğiz?
Nereye kadar kaçabilirsin? Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun sen? Ay!
Dostum ben dalgayım. Denizden geldim zaten.
Yüzüyor. Koş yakala. Koş.
Ben denizden geldim. Sen nereye gidiyorsun?
Bak kaçıyor.
Şöyle dön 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 dön. Geri Adana dön, Adana dön. Kandırdım.
A- Adana dön. Adana döner olabilir.
<laughs>
Adana dön.
Güzel güzel, burada bir insan daha var ya. Ya yandaki adayı bitirdik ya. Sen daha ne geziyorsun? Şu çaktırmadan gezeyim, hiç farkında değil.
Kardeş.
Hala oynuyor.
Evet.
Neyse bölüm bitmeden bir tane seni de yiyeyim.
Adada tatil.
Bu kaç veriyor? Kaç verdi göremedim ya.
Bölüm bitti.
Bölüm bitecek canlar, kaç verdi göremedim.
Şuradan bir on. At ağzına leblebi gibi. Nam nam.
Ya bayağı da yedik canlar, artık bence yeni bölüme geçmemiz lazım ya.
Ne?
Baksana yüz altın verdi. Güncelleme yapalım. iki yüzmüş. Ay yüz doksan üçmüş.
Ne yüzlük?
Level beş. Alabiliyor muyum? Asit. Asit mi oldum şimdi?
Ay asit. Çok kötü.
Dalga değilim artık, asitim.
Yakıyoruz. Her yerleri yakıyoruz, her yerleri.
Aynen. Dostum kaçma. Seni, seni direkt yiyebiliyorum herhalde ya. Asitim yani sonuçta. Artı beş veriyor bak. İnsan da bayağı veriyor. Güzel de bina falan gelecek mi onu merak ediyorum. Yani maksimum bu mu olacak?
Yani yiyoruz yiyoruz.
Biraz canlar ilerlemeye çalışacağım yani, artık ileriki bölümlerde bina falan olacak mı onu merak ediyorum. İnsan var var.
İnsan var var da asit kötü. Biz hani tsunami'ydik.
Dalga daha iyiydi ya. Bence de dalgaya çevirelim ya. Bayağı üç insan dört insan yiyeceğiz bu bölümde.
Ama yazık bize.
Dur şunu da yiyeyim.
<laughs>
Güzel güzel canlar. Aradan şunu da yiyeceğim kaçmadan.
Hop.
Süper. Bence bölüm bitecek. Ya artık önceki kadar kolay geçemezsin diyor.
Kaç kaldı? Kaç kaldı?
Bayağı her şey yememi istiyor.
Yani tamam yiyelim de başka ne koydun ki buraya?
Başka da samanlar mamanlar da yedik yani asit dalgası olarak. <laughs>
Gemileri ye. Şurada kalan ağaçları ye.
Güzel, her şeyi yedim. Artık kolay bitmiyor biliyor musun? Bayağı böyle her şeyi yememi istiyor.
Hem yedik yedik bir ağaç kaldı gözüne o mu battı? Yedik yani.
Aynen dostum ya, bir şey kalmadı ki. Aynen zor geçtik canlar, bayağı zor geçtik. Güncellemede bunu yapacağım. Ve ben normal su olacağım ya. Su daha iyi. Suyun görünüşü de bayağı iyi.
Yani dalgaysak dalgalığımızı bilelim.
Güzel, bu küçük. Bu niye küçük harita? Demek ki her bölüm farklı kendi şeyini veriyor. Ona göre veriyor.
Ee, asite o, dalgaya bu.
Aynen mesela şuradan başlayacağım. Bitti mesela. Bu çok hızlı bitecek.
Ağaçlar bizim için aynen ağaçlar nam nam.
Buradan bir robot süpürge gibi sağa sol yaparak şunu unutmuşuz.
Nıt nıt nıt.
<laughs> Güzel bitecek zaten canlar. Bak bu bölümler kolay geçebiliyor ama az veriyor. Çok yediğim bölümlerde daha fazla veriyor.
Seçmeli oda temizliği tamamlandı.
<laughs> Aynen onun gibi yapıyor. Allah'ım sen ağaçların arasından kaçabilirsin de biraz sonra yiyeceğim seni. Güzel güzel güzel. Süperiz canlar. Şunu da nam.
Ne yedik.
Onu yer yemez büyüdüm de sen nereye kaçıyorsun ya? Ben zaten denizlerden geldim ya.
Gel buraya. Şunu da yiyelim.
Denizlere kaçıyor. Bunu yiyemiyorum. Üç olmam lazım.
Ay.
Tam yemiyorum kardeş.
Huh. Huh. Araya gelip gelip kalıyoruz. Gelip gelip kalıyoruz.
Puanla alakalı herhalde. Mesela bak puanım yükseldiği zaman seviye atlıyorum. Güzel, seviye üç oldum. Şunu da yiyip gideceğim canlar. Çünkü hepsini temizlememi isteyebilir.
Nam nam. Nam nam. Dana danam. Buna dana.
Bayağı bildin ya, dalgayla temizlik yapıyoruz. Baksana taş falan artı yedi veriyor.
Evet. Yedim seni.
Güzel, daha fazla ama ben şey isterdim ya, böyle daha fazla insanların falan olduğu bir yerlere açsa keşke harita olarak.
Yakalandın.
Ya daha yeni yerleri görmek istiyorum canlar.
Acaba öbür dalganın haritası daha mı başka?
Hayır, aynı harita hepsi.
Öyle mi diyorsun?
Aynı. Sen nereye gidiyorsun ya? Ben seni bırakmam ki. Hızlanabiliyor muyum? Allah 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 Allah.
Nam nam.
Bir tane daha var, o da ters taraf. Eğer harita bitmezse geleceğim dostum. Eğer kazandınız demezse kurtuldun.
Bitirdi. Bitti.
Hadi iyisin. Güncelleme de dört yüz istiyor artık seviyeyi arttırmam için.
Uhu.
Güzel, burada mesela sarı ağaçlar var.
Altın ağaçlar var.
Bu sarı ağaçlar daha mı fazla veriyor?
Ben sarı demiyorum. Onlar bir altın bence.
Altın gibi değil mi?
<laughs> Ya küçücüksün, gidip kafanı çarpmasana şunlara.
Seviye iki olsam olayı çözeceğim de seviye iki oldu mu?
Seviye birsin şu an. Ha, çözdün olayı.
üç mü veriyor?
Tamam. Sen kaç veriyorsun? Üç.
Yani bir öncekinde mesela iki veriyordu canlar. Burada üç veriyor gibi düşünüyorum. Güzel.
Altın ağaçlar üç mü veriyor sadece?
Yani altınsın değil mi sonuçta, daha fazla ver. Çitler bak ne güzel. iki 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 geziyorsun.
Yani
Direkt büyüttü ya. Bu çitler çok iyi yapmışlar. Her biri iki verdiği için altın ağaçlar da mesela veriyor. Güzel. Seviye üç oldum.
nem nem baksana döne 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 yemişsin.
Aynen burada bir
Helvayı karıştırırsın ya öyle duruyor.
<laughs> güzel güzel canlar, biri kaçıyor. Seni yakalayacağım dostum. Bırakacağımı düşünüyorsan benim adım kimseyi bırakmaz dalga.
<laughs> Kimseyi bırakmaz.
Evet, haritanın dışına çıkmana izin vermeyeceğim.
Bunu şu an mı koydun ismini?
Şu an koydum. Yedim, geri dönüyorum.
Öbür tarafa mı kaçıyor bir de? Allah'ım ya Rabbim, bir de aynı yöne de kaçmıyorsunuz.
Hoşça kal.
Geliyorum. Harita bitmesin seni diyeceğim.
Bu da oynuyor. Garibim millet kaçıyor. Bu da oynuyor.
Sen ne yapıyorsun ya? Millet oyun oynuyor. Sen niye kaçıyorsun? Baksana çıkacak.
Aa son anda bak yırttı ama. Son anda kaçtı.
Kaçtı mı? Şimdi de onu kovalayacağız ya.
Yırttı aynen. O, bir de onu kovalayacaksın. Yapacak bir şey yok.
Şunu bir yiyeyim hop. Ya diyor ki dalga dediğin kafasına göre gider.
Gel.
Sen niye diyor beni kovalıyor? Neyse onu bıraktım ya, o gitsin artık. Sağa sola gidip adam yakalamaktan sıkıldım.
Aa sen kurtuldun. Kurtuldun sen. Onluk yeter, yeter bize. Sen zaten bir tane veriyordun.
Aynen, sadece onu alıp geçtik canlar. Süper süper ilerledik.
Ben biliyorum ya.
Baksana bayağı büyüdü ama daha fazla insan var. Seni kaçmadan bir yiyeyim ya oynarken.
Hani neredesiniz?
Farkına bile varmadan.
Yiyemedin ki.
Yiyemedim ben.
O hala orada oynuyor. Büyük değilsin sen.
Sen beni küçük diye mi çarptın, kayla almadın ya?
Evet bu dalga mı ya? Aman boş verdi. <laughs>
Aman bir çarpar gider.
Ayaklarımıza su vurur.
<laughs> Aynen öyle düşündü.
<laughs>
İnsanlar kaçıyorsa dokunmayacağım canlar, bakalım ne olacak.
Ay o kadar döndün ki ya beynim döndü artık. Oyunda böyle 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 geziyorum.
Döne döne yiyorum hepsini. Ne yapayım, robot süpürge gibi dümdüz mü gideyim?
Üf.
Güzel, bayağı da büyüdük yani.
Üf.
Tekneleri yemek daha mantıklı.
Seviye atlamak.
Seviye atlamayı da yaptık.
Atlamak yalnız. Türkçe çok güzel oluyor bunlar ya.
Güzel.
Böyle kelime kelime.
Türkçe'ye çevirirken yarım yarım çeviriyorlar. Dostum kaçan bir insan vardı, o nerede? Hala yüzüyor.
Kaçmıyor hiç kimse. Bak korkunun ecele faydası yok.
Yani dalga sonuçta diyor. Denizdeyiz diyor. Nereye kaçabileceksin diyor. Bak gitti. Haritanın sonuna gitti, yürüyor artık.
<laughs> Aynen o artık kaçtı.
Suyun üzerinde yürümeyi buldu canlar yani o. Bu daha da gelmez buralara.
Korkuyu görüyor musun? Korkuyu.
Neyse şunları yiyeyim, arkadaşlarını yiyeyim.
Orada yeni bir adam mı buldu acaba?
Olabilir. Yenisi de kaçıyor. Oyun bayağı tatlıydı canlar. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.